Yapsın kadınlar peki evlilik öncesi anlaşma mı yapsınlar?
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim, ben onu da yaşa göre bakıyorum. Ben şimdi bu yaşta evlensem ben de evlilik anlaşması isterim. Yani çünkü şöyle düşünüyorum.
Neden? Ha, mal mülküm var, çoluğum çocuğum.
Yok, karşı tarafın benden çok zengin olabilir ama yani bir ömür olmuşsa o miras çocukların hakkıdır diye düşünüyorum. Benim adalet kavramım.
Ama zaten adam gelene kadar aldığın her şey sizin.
Ama ondan sonra aldıklarımız, ondan sonra çocuğa mı?
Ha, almayacaksın, çoluğunu çocuğunu alacaksın.
Çoluğuna çocuğuna yapacağız.
Tabii.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Bak bakalım tecrübe konuşuyor.
Öyle tecrübe konuşuyor.
Oytun Hoca diyor ya bana sen ekspersin artık diyor.
Tabii.
Eksper.
Aynen.
<laughs> Boşanma konularını konuşuyorduk.
<laughs> İtinayla.
Dedim ki ay dedim hocam dedim Oytun Hoca kulakların çınlasın Sevda. Dedim ki boşanma konusunda. Aman dedim ne gerek var bu çekişmenin bir şey. Bak dedim ben ne güzel boşanıyorum. Bana böyle senin elin tutulur mu ya sen ekspersin bu konuda.
Tabii sen canım o konuda eline su dökülmez.
Ne güzel tertemiz tertemiz mis gibi hiç gerek yok.
Benim de bir arkadaşım var, sürekli evleniyor.
Ha.
2 sene sonra ayrılıyor. Neyse en son bir evlenecek yine. Nikaha geleceksin mi dedi. Dedim ki ben dedim ki ay nasılsa boşanacaksın dedim.
Sonrakine gelirim.
Yani bir de şu var abi, gidiyoruz altın takıyoruz takıyoruz, altının gramı kaç para olmuş.
Evet.
Bir de bu düğünde takılanlar niye gelinin? Lütfen davetlilere geri verin, rica ediyorum.
Yok ben Allah'tan takı kabul etmiyorum.
Ay çok şükür.
O yüzden.
<laughs> Ama şöyle bir olay var. Evleniyorlar, ay gidiyoruz. Ben artık bazı arkadaşlarıma takı falan takmıyorum.
Götürme evet.
Yeter yani.
Sonrakine de. Şu an yanımda yok.
Yeter yani. Yani <laughs> şu an yanımda yok.
Ay Sevda.
Yani böyle var öyle. O da çok şeyce boşanıyor yani gayet. Çok iyi evleniyor.
Evet.
Çok iyi de boşanıyor.
Aa, o güzel boşanan ya zaten kimse boşanmak için evlenmez.
Pürüzsüz. Pürüzsüz.
Kimse istemez yuvası yıkılsın.
Tabii, tabii.
Bir de bir düzen bozulsun kimse istemez.
Ayrıca evlilik çok kutsal bir müessese. Bence tabii ki insan kavun değil koklayarak alasın kaç sene tanışsan bile. Ama mesela kalkıp sürekli sevgili değiştirmektense evlen ayrıl bence daha iyi.
Yani belediyenin, Sezen Aksu öyle diyor. Biz diyor belediyenin <laughs> şahitliği olmadan bu işi yapmıyoruz.
<laughs>
O yüzden diyor bacım kaldır indir bizim nikahlılarımızı söylüyorlar diyor.
Aynen. Evet.
Millet diyor 50 tane sevgili değiştirmiş saymıyorlar.
Ha.
Ne enteresan değil mi?
Evet.
Biz bize yapıyoruz kötülüğü.
Tabii yani aslında şimdi tabii herkes istediği kadar sevgili yapıp ayrılıyor.
Vallahi.
Bırak zaten artık sayılmıyor.
Sevgili olduğu için sayılmıyor. Ben orada evleniyorum. Aa, bu kadar evlenen.
Bak şimdi kaç kaç evlilik yapmış, atıyorum 2 tane evli. Aa, 2 kere evlenmiş mi? Öbürünün 10 tane sevgilisi olmuş bilinen.
Ya neden? Niye bu algı?
<laughs> Çünkü niye? Evliliğe önem verildiği için. Yani evliliği gerçekten bir birliktelik olarak gördükleri için. Aslında onun pozitif tarafı var. Ama tabii şimdi böyle evlilik kurumu sanki böyle kötüymüş.
Evet.
İşte sen daha iyi biliyorsun yani. Ben herkese <laughs> eksper <laughs> Seda.
Eksper. Ekspere sor.
<laughs> Evet, sen de niye yani, ne olacak, olmadı. Bak yüz göz olup ayrılmıyorsan, yani dayak yok, o yok, bu yok, bu şu yok, bu yok, ayrılmıyor.
Hayatta. Yok yok.
Zaten sen öyle, sen evlenirsin, evlendim, ayrıldım, ayrıldım.
Ayrıldım.
Sen de çizgi o, konu kapandı, bitsin.
Dümdüz. Konu kapandı.
Bitti.
Evet.
O şeyi işte herkes idare edemiyor. Bu sebeple şimdi tabii evlilik çok güzel bir şey. Bu müesseseyi korumak lazım. Çocuk doğursanız da doğurmasanız da evlilik güzel bir şeydir. Tavsiye ediyoruz.
Peki sevgili Sevda Türküsev, dedin ki evlenmek isteyen kadınlar, burada ikimiz de aynı fikirdeyiz. Bunu senelerdir bas bas bağırıyorum.
Evet.
Sevda Türküsev dedi ki evlenmek isteyen kadınlar erkeklerden suç kaydı isteyin.
Ay evet, GBT isteyin. Yani ben 3. sayfa haberlerini, o gündemi işte sen de takip ediyorsun. Yani insanlar öyle bir narsist ve şizofreni olmuş ki öyle güzel rol yapıyorlar ki anlatamazsın.
Tabii.
Dünyanın en efendi insanı zannedersin. Bir bakıyorsun tabii burada konumuz bence erkekler de istesin o zaman. Söyleyelim hani adalet, biz adalette eşitliğe inanıyoruz.
Bence de
Ama bakın bu aslında dünyada da bu hale geldi. Sadece Türkiye'de bizim medyada çok fazla haberler ve olaylar yayınlanıyor. İşte ben Almanya'daydım, haber izliyorum. Sanki o ülkede hiç şiddet olayı yok. Sanki o şiddete o ülkede hiç yangın yok falan.
yok. Hiç yok onların haberlerinde.
Hiç hiç hiç. Çünkü diyorlar ki toplumun psikolojisini bozmak istemiyoruz. Oysa ki var, onların da hapishaneleri var, cezaevleri var, onların da sapıkları çıkıyor. Geçen Teoman dedi ya, yani sanki Türkiye'de olanlar dünyanın hiçbir ülkesinde olmuyor gibi davranıyorlar.
Doğru.
Var. Ha, azlığı çokluğu onu tartışırız, ayrı bir konu. Ama burada işte alınsın. Yani GBT'sini isteyeceksin. Bak çoğu kişi evlendikten sonra şiddet görüyor ya, boşanma sebebi oluyor.
Hı.
İnan ilişki anında o adamın ona şiddet göstermemesi mümkün değil.
Aa, nasıl ya?
Ya mutlaka bir insanın şiddet sana şiddet gösteriyorsa şiddet eğilimi vardır. Yani onun geçmişinde diyelim bir sene çıkmış, bir sene içinde ona duygusal, fiziksel mutlaka bir şiddet uygulamıştır. Aslında o zaman bırakmanız lazım. Kadınlar da aşık oldu mu bırakamıyor. Düzelir biliyorsun. Eskiden düzelir ayrılma aileler tavsiye ederdi. Aslında şimdi şöyle bir şey de oldu. Böyle bir şey olduğu zaman aileler gel diyor, kız çoğu düzelir diyor. Ben imkansız hani mecbur kalanlar var. Hani o adamla yaşamaya, onları bir kenara koyuyorum, istisna. Ama Kızlarımız, kadınlarımız da düzelir ya da evlenince düzelir. Abi bir insanın bazı şeyleri, huyları düzelebilir ama düzelmiyor.
Öyle bir şey olmaz.
Hele ki bağımlılıklar, bak şiddet de bir bağımlılıktır.
Tabii.
Yani düzelmez, mümkün değil. Yani bizim bir tanıdığın kızı vardı. Bak annesi gel diyor, gelmedi. Bak dedim bu kız dönmezse daha fazla bir şiddet görecek. Ay bir barıştılar, tatillere gittiler, fotoğraflar, dersin ki o kız ondan hiç dayak yemedi. Bak bu da yanlış yapıyor kadınlar. Barışabilirsin, ben sana barışma da demiyorum. Ama dün arkasından konuştuğun ve bu şiddeti gördüğün adamla barışıp tatile gidip aşk fotoğrafları ve videoları paylaşma en azından. Ve nitekim aradan 3 ay geçti, daha fazla bir şiddete maruz kaldı. Şimdi ayrıldılar mecbur ama neden sonra?
Sonra gene barışırlar onlar.
Boşandılar tamamen.
Olsun, gene beraber olurlar.
Yani işte bir değişik böyle bir... Şimdi biz kadın olarak kadınları koruyalım, okey, ama kadınların kendilerini koruma mekanizmaları da biraz duygularını kontrol etmekten geliyor. Yani bırakmayı bileceksiniz kardeşim, bu kadın da bıraktı değil mi? Sen de bıraktın.
Tabii canım.
Yani bakın ilişkiler Sedacığım, yani sevgisizlikten bitmiyor çoğu. Güvensizlikten bitiyor ya da böyle şiddet görmüş ondan bitiyor. Hala sevebilirsin. Eğer bırakıp yani arkanı dönüp gidebiliyorsan güçleniyorsun. Kalıp debelenmeye devam ediyorsan battıkça batıyorsun.
Tabii. Peki genç kızlara dizilerdeki lüks hayat sunuluyor. Bu da kızların üzerinde kötü etki bırakıyor dedin.
Evet. Ya şimdi
Ben de dizilerde güzellikleri seviyorum. Lüks olsun, şatafat olsun. Hayır ben bu diyeceksin ki senin konumunla değil.
evet.
Ben gecekondu çocuğuyum. Ama o gecekondu halini de görmek istemiyorsun ya.
Bir şeyini o kadar kaç kere izledim bilmiyorum. Tekrar etmek istiyorum. Bence sen okullara falan söyleşiye gitmen lazım.
Bunu rahmetli Türker abi söylerdi. Türker İlhanoğlu.
Neden biliyor musun? Bak bir insanın neden güvenilirsin bir de bu arada. Haddim olmayarak böyle analiz yaptım ama şimdi
Canımsın ya. Teşekkür ederim.
biz fakirdik ama o kadar temizdik ki bizi zengin zannediyorlardı.
Çok. Evet.
O yakaları anlatıyorum. Bak gözlerim doluyor şu anda.
Evet. Evet.
Çok çok ben onu 3 kere 4 kere üst üste değil.
Öyleydik ama.
Şey yap. Ve gözümün önünde canlandınız ablanlarla falan böyle kardeşlerinle.
Evet. Evet.
Şimdi gerçekten yani bir şeyin bedelini ödeyen insan ve onu da böyle tırmalarak alan insan kendini kaybetmiyor. Zengin ve şatafatlı hayatı Allah da sana nasip etti. Bir de çok zenginliği Allah istediğine verirmiş, bunu söyleyeyim. Bu kadar uğraşan var. Yani şu var, ben de çalışıyorum, ben seni kadar olamadım. Bir de şu var, yani Allah da istediğine bir zenginlik veriyor. Bazen derim ben, uğraşmayın abi. Allah buna nasip ediyor. Yani bir de inanç boyutu bu. Ama mesela orada işte bizi hep zengin zannederlerdi. Türkiye'de eskiden böyle bir algı vardı. Fakirler pis olur, zenginler temiz olur.
Pis olur. Evet.
Değil. Benim de tanıdığım o kadar böyle var ya, ucu ucuna dışarı böyle iş yapanlar mis gibi.
Tabii.
İşte sen Onu hala anlatıyorsun ya. O yüzden sen hep büyüyorsun.